İnsan çoğu zaman ihaneti uzaklardan bekler. Tanımadığı, hayatında fazla yeri olmayan kişilerden. Ama gerçekte en derin yarayı açan, en yakındaki insanların ihaneti olur. Dostun, kardeşin, eşin ya da uzun yıllardır güvendiğin bir arkadaşın. Bu yüzden böylesine acı verici bir gerçekle karşılaşmamak için Allah'a güvenmeli. Ama aynı zamanda kendi tedbirini de almalısın. Peki hiç düşündün mü? En yakınındakilerden birinin sana sırt çevirmesi ihtimaline ne kadar hazırlıklısın? Tarih boyunca nice insan en çok sevdiği kişiler tarafından hayal kırıklığına uğratılmıştır. Hazreti Yusuf'un kıssası buna en çarpıcı örneklerden biridir. Kardeşleri tarafından kıskanıldığı ve ihanete uğradığı halde sabrı ve Allah'a olan güveniyle sonunda en yüce makama ulaşmıştır. Burada bize öğretilen ders şudur. İhanet insana çok yakından gelir. Fakat o acıya teslim olmak yerine Allah'a sığınıp akıllıca tedbir almak gerekir. Şimdi sana günün sorusunu sorayım. Hiç en yakının dediğin birinden beklemediğin bir davranış gördün mü? Bu videonun altına yorum olarak yaz. Belki de başkalarının yaşadıkları senin için büyük bir tecrübe olur. Son olarak şunu unutma. Allah'a güvenmek, her şeyi oluruna bırakmak değildir. Allah kuluna akıl, irade ve tedbir alma gücü vermiştir. Sen kalbini Allah'a bağlayıp aklını tedbir için kullandığında, ihanetin en ağır darbeleri bile seni yıkamaz. İşte bu videoda seni en yakından gelebilecek ihanete karşı uyanık kılacak sebepleri tek tek ele alacağız. İhanet denildiğinde akla ilk gelen şey birinin güvenimizi kırmasıdır. Fakat en yıkıcı ihanet en yakından gelir. Çünkü biz en yakınımıza öyle bir güven duyarız ki onlardan zarar gelmeyeceğine adeta iman ederiz. İşte bu kör güven insanı savunmasız bırakır. Tıpkı kapısını kilitlemeyen bir ev sahibi gibi. İçeride hırsız olacağını aklına getirmez ama günün birinde bir hüsranla karşılaşır. Kör güven sadece kalbi değil, aklı da köreltir. İnsanı karşısındakinin davranışlarını sorgulamaktan alıkoyar. Örneğin yakın bir arkadaşın seninle ilgili gizli bilgilerini başkalarıyla paylaşıyorsa ve sen bunu defalarca görmezden geliyorsan aslında kör güvenin kurbanı olmuşsun demektir. O kişiye olan sevginden veya alışkanlığından dolayı yapmaz diyerek kendini kandırırsın. Tarihe baktığımızda da bu gerçeği görürüz.
Julius Caesar en yakın dostlarından biri olan Brutus tarafından sırtından bıçaklandı. Buradaki en dramatik nokta, ihaneti yapan kişinin düşman değil, bizzat güven duyduğu dostu olmasıydı. İşte bu örnek, kör güvenin ne kadar tehlikeli olduğunu ortaya koyuyor. Kör güvenin bir başka zararı da insanı hazırlıksız bırakmasıdır. Çünkü sen kendine zarar verme ihtimali olmayan birini aklının ucundan bile geçirmediğinde, o kişi sana sırtını döndüğünde hayatın altüst olur. İşte bu yüzden Allah insana aklı kullanmayı emreder. Körü körüne güvenmek iman değil, zaaf göstergesidir. Bunun bir benzerini aile ilişkilerinde de görürüz. Kardeşler arası kıskançlık, miras anlaşmazlıkları ya da çıkar çatışmaları nice insanı yıllarca birbirine düşman etmiştir. Başta asla bana ihanet etmez dediğin kardeşin bir gün miras paylaşımında sana sırt çevirebilir. Bu nedenle tedbirli olmak, sevgiyi zedelemek değil, sevdiklerini tanıyarak gerçekçi davranmaktır. Burada akla şu soru gelebilir. Peki hiç kimseye güvenmemek mi gerekir? Hayır, güven insani bir ihtiyaçtır. Ancak kör güven ile sağlıklı güven arasında büyük fark vardır. Sağlıklı güven, sevgiye ve sadakate açıktır ama aynı zamanda sınırlar koyar. Kör güven ise sınırları ortadan kaldırır, kişiyi zayıf bırakır. Sen de düşün, hiç hayatında birine körü körüne güvenip de hayal kırıklığına uğradın mı? Eğer öyleyse bunun dersini çıkar. Çünkü Allah bazen yaşadığımız hayal kırıklıklarıyla bize sadece bana güven mesajı verir. Yakınlarımızı sevebiliriz, güvenebiliriz ama mutlak güven yalnızca Allah'a aittir. İhanet hiçbir zaman aniden ortaya çıkan bir felaket değildir. Çoğu zaman Allah insanın gözü önüne küçük küçük işaretler koyar. Ancak biz sevgimizden, alışkanlıklarımızdan ya da görmek istemediğimizden dolayı bu işaretleri yok sayarız. İşte esas felaket de burada başlar. Çünkü görmezden geldiğimiz her küçük sinyal büyük bir yıkımın habercisi olabilir. Bir arkadaşını düşün. Sana sürekli küçümseyici laflar ediyor ama sen şaka yapıyor diyorsun. Seninle ilgili özel bilgilerini başkalarına taşıyor ama sen niyeti kötü değildir diyorsun. İşte bu bahaneler, işaretleri görmezden gelmenin en yaygın şeklidir. Halbuki bu davranışların her biri güvenin sarsıldığının açık göstergesidir. Tarihten bir örnek verelim. Hazreti Yusuf'un kardeşleri kıskançlıklarını yıllarca davranışlarıyla belli ettiler. Ancak babaları Yakup ise bu işaretleri görse de merhametinden ötürü üstünü kapattı. Sonunda Yusuf'u kuyuya atacak kadar ileri gittiler. Bu kıssa bize şunu öğretir. İşaretler küçümsenmemeli. Çünkü küçük kıvılcım bir gün büyük bir ateşe dönüşebilir. Allah kullarına sadece kalp gözüyle değil, akıl gözüyle de bakmayı emreder.
Bizim vazifemiz ilişkilerimizde bu küçük işaretleri ciddiye almak ve tedbirimizi almaktır. Görmezden gelmek, birine sevgi göstermek değil, kendi aklını susturmak anlamına gelir. Bazen işaretler çok daha bariz olur. Örneğin güvendiğin biri seni başkalarının yanında sürekli kötü gösteriyor ya da seni yok sayıyorsa, burada açık bir saygısızlık vardır. Ama biz çoğu zaman alışmıştır, şaka yapıyor ya da önemsemiyor diyerek üstünü kapatırız. Bu tavır aslında ihanete davetiye çıkarmaktır. Unutma ki Allah insanın başına gelen birçok musibetten önce ona işaretler gönderir. Hatta Kur'an'da bile bu durum sık sık hatırlatılır. Onlar işaretleri gördüler ama yüz çevirdiler. İnsanın yapması gereken bu işaretleri doğru okuyup tedbir almak ve yalnızca Allah'a sığınmaktır. Sen de düşün. Hayatında gözünün önünde duran ama görmezden geldiğin işaretler oldu mu? Belki de Allah sana çoktan bir şeyler göstermişti ama sen kendi duygularınla üstünü kapattın. İşte burada yapılması gereken gerçeği kabul etmek ve tedbirli davranmaktır. İnsan en çok darbeyi en yakınında olanlardan alır. Çünkü yabancının ihaneti seni yalnızca üzer ama yakınındakinin ihaneti kalbini paramparça eder. Bunun temel sebebi çoğu akrabalık veya yakınlık ilişkilerinde gizli bir menfaat dengesinin olmasıdır. Allah da işte tam bu yüzden bazılarını hayatından uzaklaştırır, seni korumak, seni ayakta tutmak için. Örneğin sürekli senden bir şeyler isteyen bir akrabayı düşün. Maddi destek, iş bulma, borç, sürekli arama. Fakat iş senin ihtiyacına geldiğinde aynı kişiyi bulamazsın. Bu senin gözünde aile bağının bir gereği gibi görünebilir ama aslında bu bir işarettir. İlişki samimiyet değil, çıkar üzerine kuruludur. Tarih boyunca bu durumun örneklerini görmek mümkün. Osmanlı döneminde bile padişahların en büyük darbeleri çoğu kez kardeşlerinden, yakın akrabalarından geldi. Çünkü güç ve menfaat kan bağını bile ikinci plana iter. Akrabalık bir güven değil, çoğu zaman bir maskedir. İşte bu yüzden Allah kulunun aklını açar, kalbine feraset verir ve "Bak, bu ilişki seni aşağıya çekiyor" diye işaretler gönderir. İhaneti sadece büyük bir olay olarak düşünme. Bazen küçücük bir hareket ardındaki menfaat ilişkisini gösterir. Örneğin senin başarını küçümseyen, sevincine ortak olmayan bir akraba aslında seni içten içe kıskanıyordur. Ve kıskançlık ihanetin en tehlikeli başlangıç noktalarından biridir.
Peki biz neden bunu görmezden geliriz? Çünkü toplum bize sürekli akraba önemlidir, aile bağları kopmaz gibi söylemler öğretir. Oysa Kur'an'da Hazreti İbrahim'in babasıyla olan mücadelesi açık bir örnektir. Babası putperestliği bırakmazken İbrahim Atsa Atis net bir şekilde tavrını koydu. Bu, Allah'ın yolunda gitmenin bazen yakınlardan bile uzak durmayı gerektirdiğinin en güçlü kanıtıdır. Allah'ın koruması işte burada devreye girer. Senin hayatından bazı kişilerin çekilmesi aslında bir kayıp değil, büyük bir kazanımdır. Çünkü seni sırtından hançerleyecek birinden uzaklaşmak, geleceğini kurtarmak demektir. Allah sana zarar vermek isteyenleri tek tek uzaklaştırır. Sen yeter ki sabırlı ol ve işaretleri gör. Bazense Allah o kişilerin gerçek yüzünü sana küçük küçük gösterir. Dedikodu, arkandan konuşma, küçümseme. Sen bunları fark ettiğinde abartıyorum diye düşünme. Çünkü abartmıyorsun. Aksine görmen gereken gerçeği görüyorsun. Son olarak şunu hatırla. Allah kulunu yalnız bırakmaz. Eğer birini senden alıyorsa bunun hikmeti vardır. Belki onun menfaati seni zehirleyecekti. Belki de onunla yürüdüğünde sen doğru yoldan sapacaktın. İşte bu yüzden Allah'ın korumasına güven ama aynı zamanda kendi tedbirini de al. İhanetin en acımasız tarafı genellikle seni en iyi tanıyan kişiden gelmesidir. Çünkü seni en yakından tanıyan, aynı zamanda zayıf noktalarını da en iyi bilen kişidir. Bu bazen kardeşin, bazen çocukluk arkadaşın, bazen de en çok güvendiğin akraban olabilir. İşte Allah'ın seni korumak için bu tür insanları hayatından uzaklaştırmasının sebebi de tam olarak budur. Bir örnek düşün. En çok sırrını paylaştığın, en derin duygularını açtığın bir yakın, bir gün o bilgileri senin karşında bir silaha dönüştürüyor. Onu seçtiğin için pişman oluyorsun. Çünkü ihanetin en ağırı tam da buradan gelir. Allah ise bu tür durumları yaşamadan önce işaretler gönderir. Bazen bir soğukluk, bazen bir anlaşmazlık, bazen de küçük bir kırgınlık yoluyla sana dikkat et der. Tarihten de örnekler bulabiliriz. Hazreti Yusuf'un A S S kıssasında en büyük ihaneti kendi kardeşlerinden görmesi bunun en çarpıcı örneğidir. Kendi kardeşleri onu kuyuya atacak kadar gözü dönmüşlerdi.
Bu olay bize şunu gösterir. İhanet her zaman uzaklardan gelmez. Bazen en yakının bile senin ayağını kaydırmaya çalışabilir. Bugün de modern hayatta bu tablo değişmedi. Birçok insan güvenip iş kurduğu dostundan darbe yedi. Bazıları sırlarını paylaştığı yakınından arkasından vuruldu. İşte bu yüzden tedbirli olmak, kalbini herkese açmamak, özellikle de zayıf noktalarını korumak hayati bir önem taşır. Çünkü seni vuracak darbe çoğu zaman en fazla güvendiğin noktadan gelir. Allah'ın koruması burada da devreye girer. Belki seninle yolunu ayıran bir yakınını kayıp gibi görüyorsun. Ama Allah biliyor ki o kişi ileride sana daha büyük bir zarar verecekti. Bazen hayatındaki kopuşlar aslında kurtuluşun başlangıcıdır. Ayrıca insanın zayıf noktalarını bilen birinin ihanet etmesi çoğu zaman tamir edilemez bir yara bırakır. Bu yüzden Rabbimiz Kur'an'da defalarca kez yalnızca Allah'a güven diye vurgular. Çünkü insan zaaf sahibidir. Menfaatine göre hareket edebilir. Ama Allah asla ihanet etmez. Bu bölümün özünü şöyle özetleyelim. İhanet çoğu kez en yakından gelir. Çünkü en yakının senin zayıflığını bilir. Ama Allah o ihaneti yaşamaman için çoğu zaman o kişiyi senden uzaklaştırır. Bu uzaklaşmayı bir kayıp değil, ilahi bir korunma olarak gör. İhanete karşı tedbirli olmak insanın hayatında bir zorunluluktur. Ancak bu noktada düşülen en büyük hata kalbi tamamen kapatmak ve herkese karşı şüpheyle yaklaşmaktır. Çünkü tedbirli olmak başka, kalbi sertleştirmek bambaşka bir şeydir. İnsan sürekli ihanet göreceğim korkusuyla yaşarsa sevgiye, dostluğa ve güvene dair duygularını da öldürür. Örneğin bir insan geçmişte bir yakınından ağır bir darbe almışsa yeni tanıştığı herkesi aynı tehdit olarak görmeye başlar. Bu kalbi katılaştırır ve kişinin yalnızlaşmasına neden olur. Oysa Allah'ın bizden istediği körü körüne güvenmemek ama aynı zamanda herkese düşman gözüyle de bakmamaktır. Kur'an'da da bu denge defalarca hatırlatılır. Rabbimiz tedbirli olun der ama aynı zamanda iyi zanda bulunun da buyurur. Yani iman sahibi bir kul hayatında sürekli gardını düşürmeden yaşar ama bununla birlikte kalbini kin ve şüpheyle karartmaz. Çünkü kin dolu bir kalp ihanet olmadan da kendini yiyip bitirir. Hayattan bir örnek düşün. İş ortaklığı sırasında yaşanan bir ihanet kişiyi iş dünyasında tedbirli yapabilir. Ama eğer kişi bu olayı genelleyip herkesin hain olduğunu düşünürse aslında yeni fırsatlarında önünü kapatmış olur.
İşte burada tedbir ile sertleşme arasındaki çizgiyi görmek çok önemlidir. İnsan ilişkilerinde de aynı şey geçerlidir. Bazen bir dost seni yarı yolda bırakır ama bu demek değildir ki bütün dostluklar ihanete çıkar. Eğer kalbini sertleştirirsen belki de hayatına girecek olan gerçek dostları da uzaklaştırmış olursun. Allah'ın kullarına verdiği akıl ve sezgi işte bu dengeyi kurabilmen için vardır. Ne saf bir şekilde herkese inanmalı ne de paranoyakça herkesi düşman bilmelisin. Çünkü hayat bu iki uçta yaşanamayacak kadar kıymetlidir. Özetle, tedbirli olmak kalbi duvarlarla örmek değildir. Allah'a güvenip aklını kullanarak dengeli bir şekilde insanlara yaklaşmak gerekir. Çünkü güvenin olmadığı yerde sevgi, sevginin olmadığı yerde de huzur kalmaz. İhanete uğramış bir insanın en büyük mücadelesi kalbinde açılan yaranın kapanmasıdır. Çünkü ihanet yalnızca bir güvenin kırılması değildir. Aynı zamanda insanın ruhunu derinden sarsan bir imtihandır. İşte burada Allah'a güvenmek insanın en güçlü ilacı olur. Çünkü kul kendi gücüyle değil, Rabbine dayanarak ayağa kalkabilir. Çoğu insan ihanet karşısında artık kimseye güvenmeyeceğim der. Fakat bu çözüm değil, ruhun kararmasıdır. Asıl çözüm Allah'a güvenip benim görmediğimi O görüyor, bana haksızlık yapanın hesabını da O soracak diyebilmektir. Bu teslimiyet insanı hem ayakta tutar hem de kin ve öfkeye teslim olmaktan korur. Hayattan bir örnek verelim. Düşün ki iş ortağın seni yarı yolda bıraktı. Sen çok emek verdin, çok çalıştın ama bir anda tüm planların bozuldu. Böyle bir durumda öfkeyle hareket etmek seni daha da yıpratır. Ama Allah'a güvenip sabırlı olursan, belki de O sana daha hayırlı bir kapı açacaktır. Nitekim pek çok insan en büyük ihanetlerden sonra en doğru fırsatlara kavuşmuştur. Kur'an'da sık sık Allah sabredenlerle beraberdir denir. Bu yalnızca sabır tavsiyesi değildir. Aynı zamanda güven duygusunu da hatırlatır. Çünkü sabretmek boş boş oturmak değil, Rabbine güvenerek tedbir almak ve yoluna devam etmektir. İhanetin bıraktığı yara kimi zaman yıllarca kapanmaz. Fakat Allah'a sığınan kişi o yaranın altında ezilmez. Çünkü bilir ki ihanet eden aslında kendi karakterini göstermiştir. Senin değerini düşürmemiştir. Bu bakış açısı insanı hayata yeniden bağlar. Sonuç olarak İhanet hayatın kaçınılmaz bir gerçeğidir ama Allah'a güvenmek onu aşmanın en sağlam yoludur. İnsan aklını kullanarak tedbir alır, kalbini ise güvenle Allah'a teslim eder. Böylece hem geçmişteki yaraları onarır hem de geleceğe daha güçlü bir şekilde yürür. Hayatımızda en çok canımızı yakan şeylerden biri en yakınlarımızdan gelen ihanettir. Ama unutmamalıyız ki bu dünya bir imtihan yeridir. Ve Allah bazen bu imtihanı bize insanlar aracılığıyla yaşatır. Bizim görevimiz aklımızı kullanarak tedbir almak ve kalbimizi Allah'a teslim etmektir. Çünkü insan ihanet eder, çıkarına göre davranır ama Allah asla kullarını yarı yolda bırakmaz. Şunu da hatırlatalım. İhanet karşısında yıkılmak yerine ders almak, aynı hatayı tekrarlamamak insanın hayat yolculuğunda en büyük kazanımlarındandır. Bir bakıma bu acı deneyimler gelecekte daha güçlü olmamıza zemin hazırlar. Önemli olan öfkeye kapılmadan sağduyulu bir şekilde yolumuza devam etmektir. Eğer buraya kadar dinlediyseniz sizden küçük bir ricam olacak. Videoyu beğendiyseniz rasyonel yol kelimesini yorumlara yazın. Böylece hem bu düşünceyi benimsemiş olursunuz hem de birbirimizi desteklemiş oluruz. Allah her birimizi kötülüklerden korusun, doğru insanlarla karşılaştırsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.